<laughs> Tamam, harika. <laughs> Hazır mı? Tada! <laughs>
Ne oluyor? Neyi kutluyoruz böyle?
Aşk olsun herkese. Doğum günümü hatırlayan bir tek kimse yok. Ne yapayım, kendi doğum günümü kendim hatırlatmak zorunda kaldım.
Aa, özür dilerim canım.
Bütün kalbimle sizi kutluyorum Zeynep Hanım. İyi ki doğdunuz.
Teşekkür ederim.
Efendim, haddim olmayarak sizi yemeğe davet etsem, birlikte kutlasak benim için büyük bir lütuf olurdu.
Lütfediyoruz baba.
Peki, buyurun.
<laughs>
Efendim, bunu ne yapacağım?
Aa, affedersin canım. Kattaki arkadaşlara sunalım. Lütfen.
Peki efendim.
<laughs>
Her şey gönlünüzce olsun Zeynep Hanım. İyi ki doğdunuz. İyi ki aramızdasınız. Umarım sizin için daha güzel bir yıl olur.
Teşekkür ederim.
Daha güzel ve daha sakin bir yıl.
Sakin. Baba, bana beddua mı ediyorsun?
Yo, sana dua ediyorum. Ama Savaş Bey'e şimdi beddua edeceğim. Ona bu seçimlerde başarı diliyorum.
Aa, tabii bu bir beddua.
Bu benim için lütuftur.
Ama işin zor Savaş Doğan. Her şeyden önce imajınla çarpıcı olacaksın.
Evet, imaj her şeydir.
Haklısınız efendim. Ama benim için bir iltimas daha yapsanız. Zeynep Hanım üstün zekası, ince zevkiyle bana imaj maker olarak yardımlarını lütfetse, kampanyamı yönlendirse.
Hah, hayır hayır, bu haksız rekabet olur.
Tam tersi babacığım. Eğer ben yanlarında olursam bahse girerim kaybederler.
Ben çok ciddiyim Zeynep Hanım, lütfen.
Ben de çok ciddiyim.
Haddim olmayarak sizinle...
Garanti kaybedersin. Çünkü sen her palavra attığında ben de sana yuh çekerim.
Tamam, kabul. Çünkü ben palavra atmayacağım.
Şimdiden başladım bile. Çünkü palavra atmam diyen politikacı daha bu sözüyle en büyük palavrayı atmış olur.
<laughs> Çok zekice. <laughs> Ama hiç değilse fotoğraf çekimlerinde bana yardımcı olsanız. Bu çok önemli.
<laughs>
Baba,
Canım.
senden ekstra bir hediye istiyorum.
Hadi hemen söyle.
3 tekerlekli bisiklet.
Adam gibi bir şey söyle.
Peki öyleyse 4 tekerlekli olsun.
Araba.
Evet. <laughs>
Ama hani sen özel arabalara karşıydın. Herkesin altına bir otomobil çekmesini züppelik sayıyordun. Ne oldu?
Öyleydi ama biliyorsun ben hep zayıftan yanayım. Şu sıra global krizler liberalizmin fiyakasını bozdu. Onun façasını düzeltmek için de bir araba almak zahmetine katlanayım bari.
İyi bir bahane.
<laughs> O zaman galeriye gidiyoruz.
Tamam, emriniz olur hanımefendi.
Çeklerin karşılığını günlük kurdan kuruşu kuruşuna hesap ederek alacaksınız. Ne fazla ne eksik. En küçük bir dikkatsizlik istemiyorum.
Tamam usta. Neden burayı seçtin?
Babacığım harika şeyler var burada.
En küçük bir yanlışlık istemiyorum.
Merak etme usta.
Tamam hadi gidelim.
Bir dakika Yusuf Bey, bakar mısın?
Ah, merhaba çocuklar. Nasılsınız? <laughs> Aa, Yusuf Bey yok mu? Aa, işte orada. Babacığım gelsene. <laughs> Merhaba.
Hoş geldiniz.
Babam bana bir araba alacak. Şöyle kurşun geçirmez, kız kaçırmaya karşı korumalı bir şey. <laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Ne bekliyoruz? <laughs>
Buyurun arkadaşlarımız size yardımcı olsun.
Hayır, sen de yardımcı ol.
Tamam ama uzman onlar.
Olsun. Hadi sen de gel. Baba. Hadi.
Siz beyefendiyle ilgilenin.
Tamam. Ne var?
Ne yapayım? Yürü.
Efendim buyurun içeride istirahat edin. Şöyle buyurun efendim.
Hayır, böyle iyi.
Ama olur mu efendim, ayakta bekleyeceksiniz.
Hayır dedim, işinize bakın.
Peki efendim, siz bilirsiniz.
Bu mikralar nasıl?
Bunlar son çıkan model Yusuf Bey. Motoru
Yusuf,
Öyle mi?
çok güçlü.
bir gelir misin?
Hiç düşünmeden tavsiye edebilirsiniz.
Sağ ol.
Seninle deneme turu atacağız.
Sen babanı öldürecek misin?
Aa, niyeymiş o?
Baksana haline.
Ne yapayım? Hep böyle ebedi şartlar ve olaylar oluşmaya başladığında gerginleşiyor. Babacığım biz bir deneme turuna çıkıyoruz. Yuhuu!
<laughs>
Sanırım baban senin kadar keyifli değil.
Dedim ya babam öyledir. Ebedi barış çubuğunu yakabilmek için dişlerini çakmak taşı gibi kullanır. İnanmıyor musun?
Çocukluk yapma. Onun Yılmaz ve Sabri için neler düşündüğünü ikimiz de çok iyi biliyoruz. Üstelik
Üstelik?
önüne bak.
Şu üstelik faslını biraz aç.
Seni benimle görmekten hoşlandığını sanmıyorum.
Bu kadar basit mi?
Değil mi?
Aranızda bir sır var. Ama bir türlü çözemiyorum. Babama göre sen kahramansın ama gözlerine bakmaya çekiniyor. Sense babamı görünce karanlık bir kuyuya bakar gibisin. Bugün onu buraya getirirken aranızı bulmayı, sonsuz barış çubuğunu tüttürmeyi düşünmüştüm. Ama birbirinize karşı negatif akımlarınız öylesine güçlü ki tek çare seni alıp oradan tüymekti. Hem biliyor musun Yusuf, bugün benim doğum günüm. <laughs>
Kendine hediye olarak babanla benim aramda tüttüreceğin barış çubuğunu seçtin, öyle mi? Babanla.